Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda kime sorduysam herkesin reklamda önüne çıktığını söylediği mıknatıslı kapı sinekliğini inceleyeceğiz. Öncelikle kutu içerisinde on iki tane raptiye çıkıyor arkadaşlar tutturmak için. Bu büyük bir ihtimal ahşap kapılara tutturmak için. Hem ahşap hem pimapen hem de demir kapılara uyumlu olduğu söyleniliyor. Şöyle bir karşı tarafa geçelim. Yanında dokuz tane çift taraflı bant geliyor arkadaşlar. Ancak bu çift taraflı bantların yetmediğini söyleyebilirim. Ben ekstra şöyle çift taraflı bant ekledim ve bu şekilde tutuyor arkadaşlar. İki farklı sitede baktım. İki sitede de iki yüz beşe yüz beş boyutundaydı arkadaşlar. Bize herhangi bir boyut seçeneği sunmamışlar. Ben bu yüzden şu üst taraflarını birleştirdim. Bu şekilde tutturmaya çalıştım. Biraz kenardan tutturduğum için mi bilmiyorum. Buralar bir türlü kapanmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve pimapenin içindeki demirlere mıknatısı yapışıyor. Ben çerçeve kısımlarında bir tahta ya da plastik tarzında bir sert eklenti beklerdim arkadaşlar. Kumaş olduğu için gördüğünüz gibi potluk yapıyor. Ve açtığımda bazen kapanmıyor. Şöyle tamamen açayım. Gördüğünüz gibi kapanmıyor. Sebebi şurada potluk. Bunu şöyle düzelttiğimde kapanıyor. Yanında gelen çift taraflı bantlar çok az arkadaşlar. Kendi imkanlarımla tutturmaya çalıştım. Şöyle etrafı da göstereyim. Siyah renginde olduğu için çok fazla toz tutuyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuzdur. Bunlar toz. Ve yapışıyor, çıkmıyor onlar. Ancak tülün genel kalitesi gayet güzel arkadaşlar. Herhangi bir yırtılacak ya da sünecek gibi bir yapısı bulunmuyor. Dediğim gibi bu kenar yapıları sert plastikten veya tahtadan destek olabilirdi. Ve bu mıknatıs yeri de biraz daha uzun mıknatıstan vesaire olsaydı sanki daha iyi kapanacaktı. Gördüğünüz gibi burada mıknatıs ters dönmüş mesela. Böyle şeyler yaşayabiliyorsunuz. Ve potluk yapıp açık kalabiliyor. Aldığım ürünün site üstündeki yorumlarına bakacak olursak arkadaşlar, birisi çok iyi demiş. Aşağıya indiğimizde kısa sürede geldi, monte edilmesi kolay demiş. Bence monte edilmesi zor arkadaşlar. Sebebine gelecek olursam dediğim gibi kenarda herhangi bir sert eklenti yok. Bu yüzden çekiştirmeniz gerekiyor, düz tutmanız gerekiyor vesaire.
Ve yorumlardan anladığım kadarıyla çoğu kişi bu raptiyeleri kullanmış arkadaşlar. Ancak pimapene vesaire kullanmış sanırım. Çünkü raptiyeler yetersiz falan demişler. Umarım pimapene kullanmamışlardır. Yani pimapeni heder etmiş olursunuz. Mıknatısı çok güçlü değil. Evet, bence de çok güçlü değil. Ancak tuttuğunda açılması biraz zor oluyor arkadaşlar. Tülü sağlam demiş. Evet öyle. Beklediğimiz gibi değil, kesinlikle hata var demiş. Evet, bazı kesim noktalarında bir yamukluk olduğu söylenebilir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada raptiyeler sıkıntılı şeklinde yazmışlar. Boyutu kapıya büyük geldi. Kesmekle uğraşmak istemedim demiş arkadaşlar. Evet, ürünü kesmeyi ben de istemedim arkadaşlar. Bu yüzden kenarlardan hafifçe bir diktim kısalması için. Bu şekilde yapmaya çalıştım. Verdikleri yapıştırıcı tutmuyor. Evet arkadaşlar, rüzgar böyle hafif bir sert esse direkt olarak yapışkanlar kendini bırakıyor, çıkartıyor. Tekrar yapıştırma hissi var gibi, biraz sonra yine değineceğim onlara. Montaj raptiyeleri yamuldu demiş. Ben zaten bunları kullanmadığım için. Şimdi yavaştan tekrar kapının oraya gidelim. İçeriden görüntüsünü bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Alt taraflar gayet iyi yapışmış. Şurada yine bir mıknatısta ters dönme var. Bu şekilde arası biraz açık kalabiliyor. Şöyle açıp bir geçeyim. Bakın arkadaşlar, <laughs> direkt olarak kendini bıraktı. Bahsettiğim şey buydu. Burada normalde bakın çift taraflı bandı görüyorsunuz. Hatta hala elimi tutuyor. Ancak bunu yapıştırdığımızda, ki ben şu ortaya da bir bant ekledim. Oraya eklememin sebebi biraz daha düz dursun, kapansın diyeydi. Ancak açtığımda bu sefer yine bantlar kendini bıraktı. Ürünü bu şekilde aldığımızda maalesef kullanımı iyi değil arkadaşlar. Çift taraflı bantlar kendini tutmuyor. Gördüğünüz gibi bakın hemen bırakıyor. Normalde yapışma hissiyatı var. Ancak bu üründen kaynaklı mı bilmiyorum. Bakın hemen bırakıyor. Sesini de şöyle dinleteyim. Tekrar şöyle içeriye geçeyim. İçerideki ışıktan daha iyi görünecektir. Açarken gördüğünüz gibi yine bıraktı arkadaşlar kendini. Evet, yapısı iyi. Mıknatısların tutması fena değil. Ancak o kenarda herhangi bir destek çerçeve olmadığı için açtığınızda geri kapanmıyor arkadaşlar. Ve bence boyutta farklılık yapmaları gerekli. Standart olmamalı bu boyutlar. Bakın benim diktiğim yer, tekrar gösteriyorum. Benim diktiğim yer burası arkadaşlar. Ekstra uğraşa giriyor ve maalesef ürün gördüğünüz gibi işlemini yapmıyor arkadaşlar. Aslında artı ve eksi özelliklerini değerlendirecektim arkadaşlar. Ancak kendi işlemini yapmadığı için, yani bu sonuçta mıknatıslı bir kapı sinekliği. Yanında gelen bantlar tutmuyor, kapatmıyor vesaire.
Sorunları fazla olduğu için ben direkt olarak önermiyorum arkadaşlar. Belki kapı ölçüsündendir, dediğim gibi bu sorunu yaşamamın sebebi. Evet, malzeme kalitesinin iyi olduğunu söylemiştik ancak tek başına malzeme kalitesi maalesef malzeme işini yapmadıkça çok daha önemli olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve düşünce yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.